22. bölüm, One Piece'in o eşsiz erken dönem enerjisini taşıyor. Komedi, kaos ve karakter derinliği arasında mükemmel bir denge var. Baratie adlı yüzen restoranda geçen olaylar, ilk başta absürt ve komik görünse de zamanla alt metinleriyle dikkat çekiyor. Bu sadece bir yemek savaşı değil, onur, açlık, gurur ve şefkatle örülü bir hikayenin başlangıcı. Sanji bu bölümde adeta parlıyor. Soğukkanlı, zarif ama içinde fırtınalar kopuyor gibi. Aç bir düşmana yemek vermesi sadece bir iyilik değil, bu onun kim olduğunu gösteriyor. Güçlü ama merhametli. İlk bakışta sert ve umursamaz gibi dursa da, yüreğinde taşıdığı değerler çok daha derin. O an, izleyiciyi yakalayan ve Sanji'ye bağlayan sahne olabilir. Luffy'nin varlığı ise her zamanki gibi olaylara yön veriyor. O alışılmış kurallara göre hareket etmiyor. Restorandaki kavgaya dalışı, işe alınışı, sonra da her şeyi darmadağın etmesi, tüm bu karmaşa içinde bir şey netleşiyor. Luffy sadece eğlenceli bir karakter değil, etrafındaki insanları değiştirme gücüne sahip biri. Onun liderliği rastlantı değil, sezgisel ve samimi bir etkiyle oluşuyor. Bölüm ilerledikçe o tanıdık One Piece havası değişmeye başlıyor. Artık işler daha ciddi. Dünya büyüyor, tehlikeler yaklaşmakta. Her yeni karakter, her yeni karar bir iz bırakıyor. Bu sadece denizde geçen bir serüven değil, kişiliklerin sınandığı, değerlerin ortaya çıktığı bir yolculuk. Bölüm bittiğinde izleyicide tatlı bir heyecan ve hafif bir hüzün bırakıyor. Karakterler arası bağlar güçleniyor, hedefler netleşiyor ve gelecekte olacakların ağırlığı hissediliyor. Hem güldüren hem düşündüren bu bölüm, maceranın artık gerçek bir anlam kazandığını hissettiriyor. Bu hikaye sadece bir korsan yolculuğu değil, kalbe dokunan bir büyüme öyküsü.